Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz, çok şükür. Ee, şu anda mutfaktan size sesleniyorum. Akşam yemeğini yapacağım. Ee, çorba yapıyorum. Tel şehriye çorbası yapacağım. Ee, domateslerimiz var. Yazın konserve olarak böyle bu şekilde şişelerle yaptık. Çok rahat ediyoruz. Salçamız da kendimizden. Çok az salça da koyuyorum ben. Bu şekilde. Eşim uykudan uyandı. Fırına gitti ekmek almaya. Duru da içeride televizyon izliyor. İzlemiyor da işte arada bir bazen televizyon izliyor, böyle televizyona takılıyor. Şu anda çorbamı koydum. Hemen şöyle domatesim kavrulsun. Kettle'ımı da açayım. Sıcak su hazır olsun. Akşam yemeğini hazırlıyorum bu arada. Yeşilliklerimi yıkamıştım dolapta. Hemen onları şu anda doğrayacağım. Ben tahta kullanmıyorum ya. Tahtayı kullanamıyorum. Yeşillikleri, her şeyi elimle doğruyorum. Şöyle. Elimle doğramam daha rahat oluyor. Bilmiyorum, alışkanlık galiba. Bu şekilde. Duru. Gelir misin anne? Ne yapıyor prensesim? Evet bak. Videoyu bugün çeken e, kuzenimin oğlu Arda. Arda sen de konuş.
Merhaba arkadaşlar.
Arda çekiyor bugünkü videomuzu. Şöyle doğradık. Soğanını da doğrayayım.
Şöyle bakayım hemen. Şu aspiratörü açayım. Şu anda ses çok olacak. Ses olduğu zaman olmuyor. Suyum kaynadı. Şöyle. Domatesler kavrulmuş olduğu için fazla kavurmuyorum. Yani salçayı hemen erittiğim zaman hemen gerek kalmıyor. Şöyle ölçümle bardağımla ölçümü de yapıyorum. Arpa şehriye çorbası yapıyorum. Duru bunu çok seviyor. Şöyle bir bardak olduğu zaman biz üç kişi olduğumuz için bize yeterli oluyor. Tuz kullanmıyorum. Çünkü salçamız kendi ev salçamız olduğu için tuzlu oluyor. Tuzlu olmadığı zaman salça köpüklenme falan yapıyor. O yüzden şöyle soğanımı da doğrayayım. Bizde kalan böyle yeşillikler, ekmek olsun, yemek olsun, hayvanlarımız var. Kuzularımız, kuzularımıza atıyoruz. Köpeklerimiz var iki tane. Köpeklerimize veriyoruz. Hiç, hiçbir şey yabana gitmiyor. Çünkü yani bu zamanda en azından hayvanların karnı doysun. Yani yabana çöpe gitmesin. Çoğu insan yemeklerini, ekmekleri hep çöpe atıyor. Atılmaması gerekiyor. Çünkü sokakta çok aç hayvan var. Salatam da şu şekilde. Şöyle, şunu da şöyle yıkayayım. Mor lahana. Ben bunu çok seviyorum. Daha önce doğramıştım ben bunu. Tuzladım. Bu şekilde. Şöyle süzgecimle süzeyim hemen onu. Salatamız bu şekilde hazır. Şöyle koyayım. Köftemizi kızartacaktım. Köftemizi e, birazdan kızartacağım. Eşimin gelmesine yakın kızartırım. Tabaklarımızı buradan almayayım. Şuradan alayım tabaklarımızı da. Şöyle yapayım. Kaselerimiz.
Şöyle. Duru artık yemek masasına oturmak istiyor. Ee, şeyde mama sandalyesinde yemek yemek istemiyor. Soframı kuruyorum. Daha eşim gelmedi. Ee, arkadaşını görmüş galiba. Kuzenim öyle dedi, aradı telefonla. Şöyle soframız hazır. Bir köftelerimi kızartacağım. Böyle çorbamız da pişti. Çorbamız da hazır. Aspiratörü kapatayım. Çok ses oluyor.
Ama ben sana kafa, kafa tuttuğunu ses vermiyorum.
Ee, eşim geldi.
Ben sana çok bilmiyorum.
Köftelerimi hemen attım.
Bir daha yapacak mısın?
Kızarsın diye.
Yapmayacağım değil mi?
Yemeği geç yemiştik bugün ama eşim uyuyordu.
Yapmayacağım değil mi?
Ee, bayağı bir karnımız acıktı.
Bir daha vermeyeceğim değil mi? Evet.
Hemen bunlar da kızarsın.
Yapacak mısın?
Ondan sonra hemen yemeğe oturacağız.
Ne istiyorsun? Ne? Ali Baba. Ali Baba'dan başlayacak.
Köftelerimiz kızardı. Biz yemeğe geçiyoruz. Ee, yemeğimizi yedik. Mutfağımı toparladım.
Hakan arıyor.
Sofrayı falan toparladım. Bulaşıkları makineme koydum.
Kim arıyor? Dur, dur, dur.
Çayımı da demledim.
Ver, ver, ver.
Şu anda çaylarımı dolduruyorum.
Hakan arıyor. Bak, bak, bak kim arıyor bak, bak. Bak kim arıyor. Aa, bak kim mi? Aa, bak.
Kuzenimin oğlu da var yanımda.
Kim var orada? Abba. Yenge var orada, yenge. Yenge de bakayım, yenge. Heh, yenge. Duydun mu anne?
Burada videoma veda ediyorum. Beni buraya kadar izleyip videomu da beğenirseniz, kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız çok sevinirim.
Yenge diyor. Bak Doruk arıyor, bak Doruk arıyor. Doruk. Bak, bak Doruk geldi.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bak Doruk geldi.
Hoşça kalın.